Merhabalar, bugünkü deneyimizin adı Kaç Karabiber Kaç. Deneyimizin malzemeleri kulak çöpü, bir e, çay çay bardağı altlığı içi dolu, içi suyla dolu ve sıvı deterjan. Deneyimize başlayalım. Şimdi e, çay altlığı, çay bardağı altlığımıza karabiberlerimizi serpiyoruz.
Anne. Anne.
Şimdi kulak çöpümüzün ucuna bir damla kadar sıvı deterjan damlatıyoruz. Şimdi tabağımızın en orta kısmına kulak çöpümüzü batırıyoruz. Yavaş bir şekilde. Tam dibine batırmadan, değdirmeden. Evet, yavaş yavaş karabiberlerimiz en dip, en köşeli kısımlara kaçıyor. Biz karabiberi biraz fazla koymuşuz. Siz daha az karabiber koyarsanız daha güzel bir sonuç alırsınız. Peki ama bu nasıl oldu? Bu sorunun cevabı yüzey geriliminde yatıyor. Suyun, su yüzeyinin gergin ve es, esnek bir zar gibi davrandığını hatırlarsınız. Böylece bazı böcekler batmadan yüzey üzerinde hareket edebilir. İşte deterjan suyun yüzeyindeki bu gerilimi, gerilimi düşürür. Yani su yüzeyinde birazcık bulaşık deterjanı değdirdiğinizde o bölgedeki yüzey gerilimini düşürmüş olursunuz. Bu gergin duran zar üzerinde bir delik açmaya benzer. Zedelenmiş zar büzülüşür ve karabiberleri de beraberinde götürür. Bugünkü deneyimiz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.